Astım mağarasındayız ve bizim elemanlar şu anda yavaş yavaş iniyorlar aşağıya doğru. Ve birazdan Mehmet Emin'i gördük, Furkan'ı gördük. Birazdan bu mağarayı birlikte gezeceğiz. Evet, bizim hocalarımız da iniyorlar. Evet, selamı da aldık.
Hangi taraftan gidiyoruz? Düz mü sağda yol var?
Buradan hemen
Yeni, yeni yapmışlar şurayı. Hangisi?
Evet, buradan bir galeriden iniyoruz. Burası
Anne niye verdi ki ya?
Evet, Narlıkuyu'nun yaklaşık beş kilometre kuzeyinde Cennet Cehennem mağaralarının hemen kuzeybatı köşesinde yer alan bir mağara. Böyle sarkıtlar, dikitler, doğa harikası bir e, oluşum var burada. Evet. Burada böyle çeşitli galeriler var. Biz hemen şöyle bu taraftaki galeriye bir dönelim önce. E, pandemi dönemi kalabalıkların olduğu yerden ziyade böyle daha farklı bir yere gidelim. Batı tarafa doğru döndük şu anda. E, batıdaki galeri bayağı bir aşağıya iniyor. Hani yüz elli iki yüz metre bu aşağıya iniyor. Bu batı taraftaki. Doğu taraftaki ise yine aynı şekilde herhalde bu cennet ırmağının, cennet mağarasının dibindeki ırmağa doğru kavuşuyor. Evet, Mersin Erdemli'den Narlıkuyu, AstımMağarası, Cennet Cehennem bölgesinden herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. AstımMağarası. Evet, doğal oluşumlar böyle. Ee, bir yandan uyarılara dikkat etmek zorundayız. Bir taraftan da böyle ilerliyoruz. Evet, karanlık bir ortam. Ama daha önce gördüğümüz mağaralara benziyor aslında ama onlardan çok daha güzel aslında. Yani ben bir Aynalı Göl mağarasını görmüştüm, Taşkuyu mağarasını görmüştüm, bir de Tokat'taki Ballıca mağarasını görmüştüm ama e, AstımMağarası sanki onlardan biraz daha sempatik bir mağara böyle. Oldukça serin, on iki derecelik bir sıcaklık var. Ee, burada oturduğunuz zaman oksijen bol ve rahat nefes alabiliyorsunuz. Ee, yıllardır işte astım hastalarına iyi geldiği düşünülen bir mağara burası. Yukarıdan sular damlıyor. Bu suların e, damlaması nedeniyle de e, Bu sarkıt ve dikitler, doğal oluşumlar oluşmuş böyle yukarıda. Ee, son derece müthiş. Hani gezip görmeye değer bir yer. Eğer e, Mersin tarafına yolunuz düşerse e, tabii Mersin'de mağaralar şehri diyebiliriz Mersin'e. E, tabii dünyanın sekizinci harikası olan Aynalı Göl Mağarası var Aydıncık'ta. E, ondan sonra ikinci sırada burası geliyor büyüklük olarak. Burası çok güzel. E, müthiş bir mağara. Böyle daha aşağılara insanlar inebiliyor. Yani işaret takip edin, buradan ileriye gitmeyin falan diyorlar. Burada daha büyük aslında. Ziyaret açık olan bölümleri daha kısa. Ee, şöyle bir gösterelim. Kesinlikle geldiğinizde değer. Kesinlikle evet, geldiğinize değer. Tabii inerken biraz dikkatli olmak gerekiyor. Sanıyorum ee, böyle sarp yerlerden de inebiliyorsunuz. Ama ayrı bir macera tabii buralara gelmek. Tabii bu evet. AstımMağarası ee, ya çok aslında yakın bir zamanda keşfedilmiş bir mağara burası. Ama e, şu anda Cennet Cehennem'den daha popüler diyebilirim yani burasını. E, çok yüksek şu sarkıt dikit, sanki sarkıt ve dikitler birbirleriyle buluşarak böyle bir doğal sütun oluşturmuşlar. Evet arkadaşlar. Neyse bu, burada bitirelim. Mersin'deyiz arkadaşlar.